Öncelikle milli takımımızı tebrik ediyoruz. Hem Diyarbakır'da hem Gaziantep'te gerçekten çok güzel bir oyun ortaya koydular. Ama burada zaten Anadolu'da milli maçlar yapma hedefimiz vardı. Bunu da yerine getirmiş olduk. Özellikle Diyarbakır'da ilk defa bir milli maç olması, Gaziantep'te 21 yıl aradan sonra bir maç olması ve netice tabii ki önemli ama güzel futbol, fair play çok daha önemli. Bir diğer önemli konu 4 tane futbolcumuz A milli oldu bugün. Özellikle işte Arda, Samet, Onur, Tayyip 4 tane oyuncu. O açıdan da çok güzel. Diğer konu Cüneyt Çakır, Türkiye'de ilk olarak bir hakeme jübile yapıldı. Onu yapmış olduk. Kariyerinde 1600'den fazla maç yönetmiş, Dünya Kupası'nda yarı final yönetmiş, Şampiyonlar Ligi'nde final yönetmiş. Bu hakemlerimizi bu şekilde rol model olması için hakemlere bu işi yaptık. Türk milli takımımızın bundan sonraki hedefi özellikle 2024 Avrupa Şampiyonası'na katılabilmek. Bununla ilgili ilk maçımız Ermenistan'da, arkasından Hırvatistan'da bir maç yapacağız. Onu da yine Anadolu'da yapma kararı aldık. Bursa'da yapacağız. Bugün bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve Bursalı futbol severlere şimdiden sesleniyorum. Türk bayraklarını hazırlasınlar, maça hazır olsunlar, takımlarını canı gönülden desteklesinler. İnşallah hedef güzel futbol, güzel sonuçlar alıp ülkemizi en güzel bir şekilde Almanya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda temsil etmek ve Türk halkımızı birlik beraberlik içerisinde. Çünkü hep şunu söylüyoruz: spor, barış, dostluk ve kardeşlik, fair play. Hem Türkiye Ligi'ndeki bütün maçlarda taraftarlarımızı centilmenliğe davet ediyoruz. Milli maçlarda centilmenliğe davet ediyoruz. İnşallah daha güzel günleri göreceğiz. Evet. Tabii ki Arda çok özel bir yetenek. Diyarbakır'da da seyirciler bayağı Arda Arda diye tezahürat yaptılar. Gaziantep'te. Ama hocamız ne yaptı? Kampta olan oyuncularımızın hemen hemen tamamına yakınını hem Diyarbakır'da, bugün de oynamayanları burada oynattı. Bütün oyuncuların potansiyelini görmek için çaba sarf etti. O yüzden hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Hocamıza tebrik ediyorum. Bu gençleştirme operasyonu, işte Arda gibi 17 yaşında bir oyuncunun A milli takımda oynaması gerçekten son derece önemli. Arda da daha iyilerini de yapacaktır. Zamana ihtiyaç var. İnşallah hem kendi takımında hem A milli takımda başarılı olur. Yıllarca bu takımın ana direklerinden birisi olur.
Ben teşekkür ederim.
Bravo başkanım, bravo. Bravo başkanım.
Sağ olun.
Eline sağlık başkanım.